Adı Evcimen. iki bin yirmi iki yılının yüzüncü tayı. Doğum tarihi yedi Nisan iki bin yirmi iki. Babası Baba Mevlüt, annesi Nezaret. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz elli yedi santimetre, incik çevresi ise on yedi santimetredir. Bu tayımız bir yaşında doğru dişi tay olup Bornovalım, Everest, Yavuz Reis, Fışfış, Sarnıç Beyi, Başkasap, Gebze Güzeli, Şah Ahmet, Sinan Reis ve Işık Gece isimli taylarla babadan, Özmahide isimli tayla anadan kardeştir.